Arkadaşlar merhaba. Maliyet Muhasebesi dersine hoş geldiniz. Bu dersimizi ikinci haftanın üçüncü dersi olarak tasarladık. Evet arkadaşlar, muhasebe sürecini e, anlatabilmek, sunabilmek açısından monografi, bir monografi elimizde var. Monografi bir ekonomik birimde, bir işletmede belirli bir dönem aralığında ortaya çıkan, meydana gelen mali olaylar silsilesine monografi diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde monografi yoluyla size muhasebe sürecinin işleyişini anlatmaya çalışacağız. Videomuzun başlangıç kısmında monografiyi sizlere sunduk arkadaşlar. Ve bu monografinin istenenler kısmına baktığımız zaman bu mali olayların bilanço üzerindeki her etkisini her bir mali olay için ayrı ayrı bilanço düzenleyerek gösteriniz deniyor. Bildiğiniz gibi bilanço muhasebe temel eşitliğinin tablolaşmış halidir. Aynı zamanda muhasebe temel eşitliğini de çalıştırmış olacağız. Önceki derslerimizde muhasebe sürecinin, yani bir mali olay meydana geldiği zaman öncelikle kaydetme işini yapmak üzere yevmiye kaydı yapılır demiştik. Yani öncelikle yevmiye kaydı. Gerçek hayatta e, gerçek durum bu şekilde arkadaşlar. Eş anlı olarak büyük defter kaydı ve gerektiği zaman veya e, dönem sonlarında da finansal tablolar düzenleniyor. Biz burada bu monografimizde süreci tersten işletmiş oluyoruz. Pedagojik amaçla muhasebe eğitiminde bir e, gelenek haline gelmiştir. Tersten işletilir arkadaşlar. Yani biz mali olay meydana geldiği zaman bilanço düzenliyoruz. Yani en son yapılacak e, veya dönem sonunda yapılacak, e, yapılması gereken e, bir işlemi her bir, her bir mali olay sonrasında yapmış oluyoruz. Onun da altını çizmiş olalım. Evet arkadaşlar. Bir nolu mali olaydan başlayalım. İşletmemiz kuruluyor. bir Aralık iki bin X bir tarihinde kuruluyor. Kurulabilmesi için işletme sahip, işletme sahibi işletmeye varlık tahsis etmesi lazım. dört yüz bin nakit para, iki yüz bin liralık kullanım amaçlı büro eşyası ile başlamış. Yani işletme sahibi dört yüz bin lira para vermiş, iki yüz bin liralık da işletme faaliyetlerinde kullanılacak demirbaşı tahsis etmiş.
Evet, bu durumda işletmenin varlık edinmiş oluyor arkadaşlar. Aktif tarafa uygun hesapları kullanmak suretiyle hesap planımızı zaten dersimizin başında vermiştik. Ve bu hesap planında kullanacağımız, sıklıkla kullanacağımız otuz tane ortalama otuz hesabında birer cümlelik tanımlarını yine geçen derslerimize verdik. Arkadaşlar yine bu videonun başlangıç kısmında da bu dokümanın e, size sunmuş olduk. İşletmenin elindeki para nakitini takip etmek için kasa diye bir hesap var. Kod numarası yüz. Kasa dört yüz bin. Demirbaşlar iki yüz bin. Aktif taraf yani varlık tarafı toplamı altı yüz bine ulaşmış oldu. Evet, bu varlıkların kaynağı neresidir? İşletme sahibidir. Yani işletme işletme sahibine borçlanmış oldu. Nasıl bir borç? İşletme sahibine özellikle kuruluş anındaki borç vadesi belirsiz veya sınırsız bir borç olduğu kabul edilir. Aksi takdirde işletmenin var olabilmesi, faaliyet sürdürmesi mümkün olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar öz kaynak niteliğinde bir borçtur ve uygun hesapta arkadaşlar beş yüz sermaye, kod numarası beş yüz. Burada kullanmamışız ama sonraki gösterimlerde kullanma, kullanmışız arkadaşlar. beş yüz sermaye altı yüz bin şeklinde açılış bilançomuzu oluşturduk. Bilançoyu oluşturduk arkadaşlar. İkiye gelmiş olalım. İşletme üç yüz bin lira bir bankada vadesiz mevduat hesabı açtırmıştır. Ne demek? Cebindeki parayı bankaya yatırıyor bir kısmını. Dolayısıyla bunun için de ayrı bir hesap var hesap planımızda. Bankalar hesabı yüz iki. Onu açıyoruz, aktife yerleştiriyoruz. Çünkü aktif tarafı varlıklar tarafı arkadaşlar. Bankadaki param da benim işletmenin varlığıdır. Kasasındaki para varlığıdır. Bankalar hesabı üç yüz bin artırdık. Kasadaki tutarı üç yüz bin lira azalttık. Evet, şu ok işaretlerini arkadaşlar anlaşılması kolay olsun diye, sunum kolay olsun diye yapıyoruz. Yapıyorum. Yoksa gerçek hayatta bu şekilde bir gösterim olmaz. Yani ok işareti şeklinde bir gösterim yoktur. Onu da ifade etmiş olalım. Pasif taraf bu olaydan etkilenmiyor. Sermaye altı yüz bin lira olarak kalıyor arkadaşlar. Zaten şöyle bir kuralımız var biliyorsunuz. Aktif eşittir pasif. Muhasebe temel eşitliğinde aktif eşittir pasiftir arkadaşlar. Aktif varlıklar pasif kaynakları ifade ediyor. Evet, üç nolu mali olaya gelelim. Tamamı peşin bedelle iki yüz bin liralık ticari mal alınmış. yüz elli bin lirası banka E F T'si ile, yani bankada Havale yapmak suretiyle kalanı elden ödenmiştir. Evet, ticari mallar hesabı açıyoruz arkadaşlar. Varlıklarda yüz elli üç, iki yüz bin lira. Bankadaki param yüz elli bin lira azalıyor. üç yüz binden yüz elli bin liraya düşüyor. Kasamdaki para elli bin lira azalıyor. Dolayısıyla bakınız arkadaşlar, varlık yapısı kendi içerisinde, aktifin kendi içerisindeki yapısı değişiyor ama toplam değişmiyor. altı yüz bin, altı yüz bin. Yani ikiden üçe geçerken altı yüz bin liralık varlık toplamı değişmiyor. Pasif aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Toplamın değişmesine zaten gerek yok. Çünkü altı yüz bin, altı yüz bin buranın da toplamının altı yüz bin lira yapması gerekir. Evet. dörde geldik arkadaşlar. Bankadan iki yüz elli bin liralık kredi alınmış ve bu para nerede arkadaşlar? Bankada açılan hesaba yatırılmış. İşletme adına açılan hesap tabii elbette ki. Bankalar hesabına iki yüz elli bin lira ilave ederek arkadaşlar yüz elli bin liradan dört yüz bin liraya çıkardık. Ve aktif toplamı da altı yüz, diğer kalemler bu olaydan etkilenmedi. Aktif toplamı sekiz yüz elli bin lira yapmış oldu. altı yüz binden sekiz yüz elli bine yükselmiş oldu arkadaşlar. Bakınız, borçlanarak para aldık, varlıklarım artıyor. Çünkü aldığımız para bir varlık. E, pasif tarafta pasif toplamının da sekiz yüz elli bine yükselmesi gerekiyor. E, bir taraftan bankadan para aldığımız zaman bankaya da borçlanmış oluyoruz. Hesap planımızda üç yüz banka kredileri diye bir hesap var arkadaşlar. Bankaya olan borçları takip etmek üzere kullanılan hesap. Banka kredileri pasif tarafa yazdım. Pasife niye yazdım? Çünkü pasif taraf biliyorsunuz borç artı öz kaynaktan oluşuyor. E, bankaya olan borcum dedim arkadaşlar. Banka kredileri de bankaya olan borcumu izlemek için kullanılan hesap. Pasif tarafı tamamlamış olduk. Evet, beş nolu mali olaya geldik arkadaşlar. İşletme yirmi bin liralık ticari malı tamamı peşin bedelle otuz bin liraya satmıştır deniyor. Şimdi yirmi bin liralık malı derken bize maliyeti olan tutar yirmi bin. iki yüz binden ticari mal iki yüz binden yirmi bin çıkardım, yüz seksen bin lira düşürdüm. Kasama otuz bin lira para giriyor. Kasam elli bin liradan sekiz yüz pardon seksen bin liraya çıkmış oluyor. Dolayısıyla varlıkları toplamda on bin lira arttırmış oldum arkadaşlar. sekiz yüz elliden sekiz yüz altmış bine yükseltmiş oldum. Şimdi pasif tarafa geldik. Pasif tarafın da sekiz yüz altmış bin lira olması lazım. Çünkü aktif eşittir pasif arkadaşlar. Bunu yapabilmem için e, muhasebe temel eşitliği neydi arkadaşlar? Varlık yani aktif eşittir pasif. Pasif yani borç artı öz kaynak.
Peki bu satış yirmi bin liralık malı otuz bin liraya sattım. Borçlarım bu olaydan etkilenir mi? Etkilenmez. Dolayısıyla o zaman öz kaynakları on bin lira arttırmak zorundayım. Bunu arttırırken de arkadaşlar M S O G T sermaye hesabı yoluyla bu artışı yapmamı istemiyor. Niye? Bu nasıl bir artış? Ee, ticari faaliyetimden e, dolayı kaynaklı olarak ortaya çıkan bir artış. Bunu diyor dönem karı üzerinden bu artışı yap. Tabi daha önce dönem e, karı dönem zararı kalemi yok. Dolayısıyla sıfır olarak kabul edersek dönem karı dönem zararı. Burada on bin lira e, öz kaynağı arttırmam için e, ne hangi kalemi kullanmam lazım? Dönem net karı e, kalemini kullanmam lazım. Çünkü dönem net karı arkadaşlar e, öz kaynakta artışı temsil ediyor. O dönemde işletme faaliyetlerinden kaynaklı dönem e, öz kaynakta artışı temsil ediyor. Dolayısıyla bakınız arkadaşlar sermaye kalemi yoluyla değil bir öz kaynak hesabı olan beş yüz doksan dönem net kar hesabı yoluyla ne yapıyorum? Öz kaynakları, öz sermayeyi on bin lira arttırıyorum. beş yüz doksan dönem net karı on bin lira buraya ilave etmiş oldum. Bakınız burada öz kaynak hesapları arkadaşlar iki tane sermaye ve dönem net karı. Bunların ikisi toplamı altı yüz on bin neyi ifade ediyor? Öz kaynağı ifade ediyor. Sınıf olarak e, öz kaynağı ifade ediyor. Burada öz kaynak neydi arkadaşlar? dörtte öz kaynak sadece sermaye olduğu için altı yüz bin liraydı. Burada öz kaynaklar arkadaşlar sekiz yüz pardon altı yüz on bin liraya çık-, çıkmış oldu. Yani burada bir gelir etkisi olduğunu anlıyoruz. Çünkü daha önce hatırlarsanız gelir hesabını tanımlamıştık. Ve o gelir tanımın son taraf, son kısmına doğru şunu demiştik. Öz kaynakta artış meydana getiren olaylar neticesinde ortaya çıkan kalemlerdir demiştik. Bakınız burada demek ki bir gelir etkisi var. Ama tabi bilançoda gelir hesabı kullanılmaz. Gelir hesabı e, bilançoda yer almaz ama etkisi olur bilançoda. Gelirin etkisi nasıl oluyor? Dönem karını arttırmak suretiyle oluyor arkadaşlar. Evet, Altınoğlu olaya geldik arkadaşlar. İşletme tamamı veresiye olarak kırk bin liralık ticari mal satın almıştır. kırk bin liralık mal aldık. Ticari malların yüz seksen binden iki yüz bin, iki yüz yirmi bine yükselmiş oldu. Başka bir varlık kalemi bu olaydan etkilenmedi. Varlık toplamım sekiz yüz altmıştan dokuz yüz bin liraya yükseldi. Pasif tarafa geldik. Veresiye almak ne demek arkadaşlar? Tedarikçiye, yani satın aldığım, malı satın aldığım tedarikçiye, satıcıya borçlandım. Nasıl bir borç? Belirtmediğine göre veresiye, yani senetsiz bir borç. Bunun için de hesap planında satıcılar adında üç yüz yirmi satıcılar adında bir hesap var arkadaşlar.
Tedarikçilere yönelik senetsiz borçlarımı takip etmek için kullandığım hesap. Hemen monte ediyorum arkadaşlar pasif tarafa. Satıcılar kırk bin ve dolayısıyla pasif toplamı sermaye değişmiyor. Dönem net karı değişmiyor. Çünkü buraya kırk bin ilave ettiğim zaman pasif toplamı dokuz yüz bine çıkmış oluyor. Aktif eşittir pasif. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakınız burada banka kredileri ve satıcılar borcu temsil ediyor. M S U G T'de üç nolu sınıf. Şu ikisi öz kaynağı temsil ediyor arkadaşlar. beşte borcum, borç unsuru kapsamına giren kalem sadece banka kredi, kredileri hesabıyla iki yüz elli bin. Burada borcum Altınoğlu bilançoda borcum arkadaşlar, borcu temsil eden iki tane hesap var. Banka kredileri ve satıcılar. Toplam iki yüz doksan bin lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada iki yüz elli bin liraydı. Burada iki yüz doksan çıkmış oldu. Ne? Ne iki yüz doksana çıktı? Borç arkadaşlar. Borç unsurunu temsil eden hesap burada iki tane. yedi nolu mali olaya geldik arkadaşlar. Elektrik gideri ödenmiş, elektrik faturası ödenmiş beş bin lira. Kasamdan beş bin lira azalıyor. seksen binden yetmiş beş bine düştü. Varlıklar, diğer varlık kalemleri bu olaydan etkilenmiyor. E pasife geldik. Borçlarım da bu olaydan etkilenmez. Fatura ödedim diye bankaya olan veya satıcıya olan borcum azalmaz. O zaman öz kaynağı azaltmam lazım. Öz kaynağı azaltmam için de sermaye üzerinden değil, dönem net kar üzerinden bu azalışı yapacağım. beş bin lira azaltacağım. Dönem net karı on bin liraydı burada. beş bine düşürdüm ve öz kaynak altı yüz beş bine düşmüş oldu. Bakınız şu iki kalem öz kaynak oluşturmuş oluyor. Öz sermaye, öz kaynak. Şurada altı yüz on bin liraydı. Şurada altı yüz beş bin liraya düşmüş oldu arkadaşlar. sekiz nolu mali olaya geldik arkadaşlar. sekiz nolu mali olayda kırk bin lira T L olan ticari mal maliyeti kırk bin lira olan mal tamamı veresiye kredili olarak yetmiş bin liraya satmıştır işletme arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maliyet kırk bin lira olduğu için ticari malı iki yüz yirmiden yüz seksene düşürüyorum. Eksi kırk bin lira azalıyor ticari malı. yetmiş bin liraya satıyorum. Karşılığında para almıyorum. Daha sonra alacağım. Veresiye satmak bu. Anlamı bu şekilde arkadaşlar. Veresiye satmak. Vadeli satış. O zaman alacağım ortaya çıkıyor demektir arkadaşlar. Alacaklar arkadaşlar muhasebede varlıktır. Alacaklar bir varlıktır. Nasıl alacak? Belirtmediğine göre senetsiz alacak. Bunun için de uygun hesap müşterilerimden olan senetsiz alacaklarım arkadaşlar. Alıcılar hesabında izliyorum muhasebede. Ya hesap planımızda alıcılar hesabı bu iş için.
Görevlendirilmiş olan hesap arkadaşlar. Alıcılar yetmiş bin. Bakın aktif yetmiş bin lira alıcılar vasıtasıyla arttırdım. kırk bin lira ticari mal vasıtasıyla düşürdüm. Dolayısıyla varlık toplamı ne olmuş oldu arkadaşlar? otuz bin lira artmış olması gerekir. sekiz yüz doksan beşten dokuz yüz yirmi beş bin liraya otuz bin lira artmış oldu arkadaşlar. otuz bin lira varlık toplamı artmış oldu. Evet. O zaman pasifte otuz bin lira artması lazım ve bu artışı da öz kaynak yoluyla yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü sattığım zaman borçlarım artmaz. Öz kaynak bakınız burada altı yüz beş bin liraydı. altı yüz beş bin. O zaman otuz bin lira arttırmak için dönem karını otuz bin liraya ilave ediyorum. Dönem net karı otuz beş bine yükselmiş oldu. Öz kaynak toplamı ne olmuş oldu arkadaşlar? altı yüz otuz beş olmuş oldu. dokuz nolu mali olaya geliyoruz arkadaşlar. Tedarikçisine olan on bin liralık e, kısmını, borcunun on bin T L'lik kısmını banka havalesi yoluyla ödemiştir deniyor. Tedarikçilere olan borcum satıcılarda kırk bin lira. otuz bin liraya düşürüyorum. Nasıl ödemişim? Bankadaki paramdan ödemişim. Bankadaki param dört yüz binden üç yüz doksan bine düşüyor. Varlık toplamı arkadaşlar dokuz yüz yirmi beşten dokuz yüz on beşe düşüyor. Pasif toplamı da zaten şunu kırk binden otuz bine düşürdüğümüz zaman pasif toplamı da dokuz yüz on beşe düşmüş oluyor. Bakın bakınız arkadaşlar burada on bin lira borcumu ödedim. Bak, ancak öz kaynak toplamı ne, ne yapmadı? Değişmedi. Bakınız altı yüz otuz beş. Burada da öz kaynak toplamı altı yüz otuz beş. Dönem net karı otuz beş bin. Burada da otuz beş bin. Yani neymiş? Borcumu ödemek işletmenin dönem karını ne yapmaz? Azaltmaz, etkilemez. Şu, evet. on nolu mali olaya geldik arkadaşlar. Maliyeti yirmi bin liralık malı on sekiz bine satmışız. Nasıl satmışız? Yani on sekiz bin karşılığında ne almışız? Yarısını elden almışız, dokuz bin lirasını. Kalanı veresiye sayılmıştır. Evet. yirmi bin liralık ticari mal çıkışı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yüz seksen binden yüz altmış bin lira düşürdüm. Alacaklarım dokuz bin lira artıyor. Alıcılar hesabına yazdım. Kasamdaki parayı dokuz bin lira arttırıyorum. yetmiş beşten seksen dörde yükselttim. Al-, alacaklarımı yetmişten yetmiş dokuza yükselttim. Ama şu bu, e, üç hesap üzerindeki artış ve azalışlar toplamda iki bin lira azalış meydana getiriyor arkadaşlar. dokuz yüz on beşten dokuz yüz on üçe düşürdüm. iki bin lira pasiften de azaltmam lazım. Burada bir e, mal satışı var. Dolayısıyla borçlardan bunu azaltamam. Ee, öz kaynaktan azaltıyorum arkadaşlar. otuz beş binden net karım otuz beş binden otuz üç bine ne yapmış oluyorum? Düşürmüş oluyorum. iki bin lira azaltmış oluyorum. Evet, zararına satış.
Ee, arkadaşlar yirmi bin liralık malı otuz, e, on sekiz bin liraya satarsam iki bin lira bir gider etkisi ortaya çıkmış oluyor. Bu da ne yapmış oluyor? Bir önceki bilançoya göre net karımı otuz beşten otuz üç bin liraya düşürmüş oldu. on bir nolu mali olaya geldik arkadaşlar. İşletme müşterisinden olan alacağının yirmi bin lirasını elden tahsil etmiştir deniyor. Elden tahsil etmiştir. Evet. E, seksen dört bin lira kasamdaki para yirmi bin T L artmak suretiyle yüz dört bin liraya çıktı. E, alacağımı tahsil ettiğime göre alıcılar hesabındaki tutarı yetmiş dokuz binden elli dokuz bine düşürmüş oldum. Bakınız burayı yirmi bin lira azalttım. Burayı yirmi bin lira arttırdım. Dolayısıyla varlık toplamı dokuz yüz on üç bin. Burada da dokuz yüz on üç bin olarak kalmış oldu arkadaşlar. Varlık toplamı değişmedi. Varlık toplamı değişmedi. Dolayısıyla pasif de e, ne yapmaz arkadaşlar? Değişmemesi lazım. dokuz yüz on üç olarak kaldı. Bakınız burada da alacakları tahsil ettim. Ama dönem karım ne olmadı arkadaşlar? Artmadı. Demek ki alacakları tahsil etmek dönem karımı arttırmaz. Şunu belirtmiş olalım. Alacakları kayıtlı bedel üzerinden tahsil etmek dönem karını arttırmaz. Yoksa kayıtlı bedelin üzerinde bir bedelle tahsil ederseniz dönem karı artar. Ki burada öyle bir olay yok. Evet, on iki nolu mali olaya geldik. Bankadaki mevduatımıza bin lira faiz işletildiği bankadan gelen dekont ile anlaşılmıştır. E, bankada param var. Bu faiz meselesinde arkadaşlar faizden e, istifade eden, lehine işleyen taraf vardır, aleyhine işleyen taraf vardır. İşletmenin parası bankada olduğuna göre işleyen faiz bank, e, işletmenin lehine, bankanın aleyhine olmuş oluyor arkadaşlar. E, ve en basit şekliyle bankadaki paramıza bin lira ilave edildiğini anlıyoruz. Bankadaki para üç yüz doksandan üç yüz doksan bir bin liraya yükseldi. Varlık toplamı dokuz yüz on üçten dokuz yüz on dört bin liraya çıkmış oldu. Dolayısıyla pasifte arkadaşlar, pasifte bankadaki param bin lira arttı, varlıklarım bin lira arttı bu nedenle. O zaman bakınız öz kaynak şurada altı yüz otuz üç bin liraydı. Burada altı yüz otuz dört bin lira oldu. Yani bin lira arttırmış oldum arkadaşlar. Buradan şuraya baktığınız zaman bin lira artmış oldu. Dönem karını bin lira arttırdık. Demek ki bu bir gelir etkisi doğurmuş oldu bilançoda arkadaşlar. Geldik on üç nolu mali olay arkadaşlar. En son mali olayımız. Burada da ne diyor? Bankaya olan borcunun tamamını banka havalesi yoluyla e, üç yüz bin T L ödeyerek üç yüz bin T L ödeyerek kapatmıştır deniyor. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız, hatırlarsanız biz bu bankadan olan e, bankadan e, kaç lira para almıştık? iki yüz elli bin lira para almıştık ve üç yüz bin lira ödemek suretiyle bu borcumuzu kapatabiliyoruz. Dolayısıyla bakınız bankadaki hesabımdaki paralar üç yüz doksan bir bin liradan doksan bir bin liraya düştü, üç yüz bin lira azaldı. Dolayısıyla varlık toplamı dokuz yüz on dört binden altı yüz on dört bine düşmüş oldu. Bankadaki bankaya olan borcum banka kredileri hesabı iki yüz elli bin olarak gözüküyor. Bunu sıfır, en fazla sıfıra kadar düşürürüm. Eksi yazmam mümkün değil. Evet, dolayısıyla bakın arkadaşlar, bakınız burada borç unsurunu temsilen iki kalem var. Banka kredileri, satıcılar. Toplam iki yüz seksen bin lira. Bunu ne yaptım? otuz bin liraya kadar düşürdüm. Satıcılara olan borcumu düşürmem mümkün değil. E, dolayısıyla pasifi, pasif toplamını iki yüz elli bin lira düşürebilmiş oldum. O zaman geri kalan elli bin lirasını öz kaynaktan düşüreceğim arkadaşlar. Bakınız burada öz kaynak altı yüz otuz dört. elli bin liraya düşürürsem, elli bin liraya düşürürsem ne olmuş olması lazım arkadaşlar? beş yüz seksen dört bin liraya düşürmem lazım. beş yüz seksen dört bin liraya da düşürmem için M S U G T sermaye hesabı üzerinden bu düşürmeyi, bu azalışı e, gösteremezsin dediği için o zaman dönem karını sıfır yazarsak otuz dört bin lira düşürebilmiş oldum. Geri kalan on altı bin lirası eksi arkadaşlar. Bakın eksi on altı bin. Bu da ne anlama geliyor? Dönem net zararı ortaya çıktığı anlamına geliyor. Evet. Bir önceki bilançoda otuz dört bin liraydı. Artı otuz dört bin liraydı. Şimdi eksi on altı bine düştüğü için buna da artık bu kar değil arkadaşlar. Dönem net zarar haline gelmiş oluyor. on üç nolu bilançoda arkadaşlar bakınız dönem net zarar ortaya çıktı on altı bin. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Dönem başına, yani bir nolu mali olaya kıyasla işletme sahibi ortaklarının varlıklar üzerindeki hakları azalmış, on altı bin lira azalmış anlamına geliyor. Bakınız burada öz kaynak, öz sermaye altı yüz bin. Burada öz kaynak, öz sermaye nedir arkadaşlar? beş yüz seksen dört bin liradır. Gerçi burada varlıklar altı yüz bin liraydı. Bir nolu mali bilançoda. Burada altı yüz on dört bin lira artmış. Evet artmış ama bir taraftan da pasifte baktığımız zaman pasife baktığımız zaman otuz bin lirada borç ortaya çıkmış arkadaşlar. Bakınız satıcılar olan borç. otuz bin liraya altı yüz on dört binden düştüğü zaman geriye beş yüz seksen dört bin liraya kalıyor. Yani işletme sahiplerinin işletme yoluyla elindeki e, net varlıkları beş yüz seksen dört olmuş oluyor. Halbuki burada net varlıklar altı yüz bin, çünkü burada borç yok arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizi böyle bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere.